Herkese merhaba, ben Ezgi. Bugün Todizoo'nun bizler için hazırlamış olduğu yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım. Oyunumuzun adı Sevimli ve Benekli. Bu oyunumuz eğitici, şekil ve renk eşleştirme oyunu. Oyunumuzu en az bir, en fazla dört kişiyle oynayabiliyoruz. Ben bugün sizlere hem tek kişilik hem de iki kişilik oyunun nasıl oynandığını göstereceğim. Ama oyunumuza başlamadan önce size biraz oyunumdan bahsetmek istiyorum. Burada şekilli ve renkli sevimli hayvan boardlarım var. Buradan doğru renkleri ve şekilleri bulup eşleştiriyorum. Hadi gelin oyunumuza başlayalım. Oyunuma sevimli atımı seçerek başlıyorum. Gördüğünüz gibi atımın üstünde renkli beneklerim var. Buradan da renkleri seçip doğru beneklerin üstüne yerleştireceğim. Hadi gelin başlayalım. Burada bir kırmızı rengim var. Atımın üstünde buluyorum ve eşleştiriyorum. Şimdi bir turuncu rengini seçelim. Turuncumuzu da atın üstüne koyduk. Buradan beneklerimin arasından moru seçiyorum ve mor rengimi de yerleştirdim. Bakalım neler kalmış. Üç rengim kalmış. Ben mavisini seçiyorum ve atımın üstünde eşleştirdim. Son iki rengim. Sarı rengi seçtim ve sarı rengi de atımın üstüne eşleştirdim ve son olarak bir yeşil kaldı. Yeşili de eşleştirdikten sonra atımı tamamlamış oluyorum. İneğime geçmeden önce atımla arasında ufak bir farkı var. Burada atımda renkli benekleri eşleştirmiştim. İneğimde ise şekilli benekleri eşleştireceğim. Buradan ineğime ait olan renkli şekilleri bulup ineğime eşleştireceğim. Hadi gelin başlayalım. Burada bir karem var. Karemin dört köşesi var. İneğimin üstünde kareyi bulup eşleştiriyorum ve burada bir üçgenim var. Üçgenin ise üç köşesi var. İneğimin üstünde yine üçgeni bulup eşleştiriyorum. İşte o da burada. Burada bir altıgenim var. Altıgenin ise altı adet köşesi bulunur. Bunu da ineğimin üstünde buldum ve eşleştirdim. Son üç şeklim kaldı. Şimdi bir yıldızım var. Yıldızımı da ineğimin üstünde buldum ve güzel bir şekilde eşleştirdim. Son iki şeklim kaldı. İşte burada bir yuvarlağım var. İneğimin üstüne yuvarlağı da koydum ve son şeklim kaldı. Bu da bir dikdörtgen. Bunu da tamamladık ineğimizin üstünde. Sizlere de sevimli bir köpek ve zürafa bıraktım. Bunları da sizin tamamlamanızı istiyorum. Şimdi hadi gelin iki kişilik oyunu öğrenelim. Şimdi iki kişilik oyunumla devam ediyorum. Bu iki kişilik oyunumun basit bir kuralı var. O da şöyle: her iki kişinin de aynı beneklere sahip hayvanları seçmesi gerekiyor. Yani Eğer ben şekilli benekli hayvanımı seçersem karşıdaki kişinin de şekilli benekli hayvanı seçmesi gerekiyor. Eğer renkli benekli hayvanı seçersem yine karşıdaki kişinin renkli benekli hayvanı seçmesi gerekiyor. Ben şekilli benekli hayvanımı seçmek istiyorum. O yüzden renkli benekli hayvanlarımı kaldırıyorum. Ve şekilli benekli hayvanlarıma ait burada pullarımı ters çevirmiştim. Şöyle karıştırarak oyunuma başlıyorum. Bu ineği sizlere vermek istiyorum. Bunu da kendime alıyorum. İneği sizin için, zürafayı ise kendim için seçtim. Şimdi beneklerimi karıştırıyorum. İlk önce kendim için çekeceğim. Bir yuvarlak çektim. Bunu koydum. Şimdi ineğimde sıra ve sizin için çekeceğim. Bir üçgen çektim ama üçgen ineğe ait olmadığı için bunu koyuyorum. Ve kendim için bir yıldız çektim. Yıldız da zürafaya ait olmadığı için kapatıyorum ve sizin için çekeceğim. Bir yuvarlak çektim. Bunu hemen ineğime yerleştirdim ve kendim için çekiyorum. Maalesef bu da zürafaya ait değil. Kapatıyorum ve sizin için çekeceğim. Bir altıgen çektim. Altıgenimi hemen koyuyorum ve karıştırıyorum güzelce. Kendim için bir kare çektim. Kareyi de hemen koydum ve karıştırıyorum güzelce. Sizin için çekeceğim. Bir üçgenim geldi. Üçgenimi de hemen koydum ve bir daha karıştırıyorum. Bakalım ne gelecek. Kendim için bir altıgen çektim. Bunu da koydum güzelce ve sizin için karıştırıyorum. Bakalım kim kazanacak. Bir kare çektim. Bunu da koydum hemen. Çok heyecanlı. Kendim için bir üçgen çekiyorum ve evet, bunu da koydum. Bakalım son dört parçam kaldı. Bakalım ve bir yıldız çektim. Yıldızımı da koydum hemen. Şimdi kendim için bir dikdörtgen seçiyorum ve dikdörtgenim de geldi. Evet, son iki pulumuz kaldı ve sizin de bir dikdörtgene ihtiyacınız olduğunu görüyorum ve çekiyorum ve kazanan siz oldunuz. Tebrik ederim. Hemen bunu yerleştirdim ve kendi yıldızımı da koyuyorum buraya. Bu keyifli oyunu benimle oynadığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.